Bugün bir esnaf komşumuzu ziyarete gidiyoruz. Biraz şundan koyabilirsin. Biraz ızgara zeytin at üstüne. Hemen beyaz peynir ver bir tane. Alayım onu da. Otlu peynir. Olur mu? Tamam. Yumurtasız olmaz değil mi? Bir tane de yumurta alalım şuradan. Bir tane de kendi kasap sucuğumuzdan da alalım. Efendim Kadir abi. Abi çok mu acıktın? Geliyoruz abi, geliyoruz. Kadir abi çok acıkmış, bizi bekliyor. Domates salatalık almayı unuttuk. Çabuk çabuk hadi. Yemeğin sesine bakar mısın? Gıcır gıcır. Hoş bulduk abicim. Esnaf kahvaltısı yapacağız. Evet, çeçil peynirimiz. Orta sert beyaz peynirimiz. Burası Sakarya'nın en nostaljik mekanı.
Bu zamana kadar yaptığım en iyi kahvaltı diyebilirim. Teşekkür ederim tekrardan.
Rica ederim abi.